The Sahara Desert covers nearly ten percent of the African continent.
Sahra Çölü Afrika kıtasının yaklaşık yüzde onunu kaplar.
Over the past few decades, a decline in rainfall, coupled with soil degradation due to overgrazing, has caused a huge increase in the rate in which the Sahara is spreading.
Uzun yıllardır yağışlardaki azalma ve hayvanların fazla otlatılması nedeniyle Sahra Çölü'nün yayılma hızı büyük ölçüde arttı.
If this continues, the impact of this spread on the environment and on the people that live here will be nothing short of catastrophic.
Böyle devam ederse bunun çevreye ve bölgede yaşayan insanlara etkisi bir felaketten başka bir şey olmayacak.
Over there is the Sahara, and in this direction is the Sahel,
Burası Sahra Çölü. Bu tarafta da Afrika'nın tropikal ormanlarını Sahra Çölü'nden ayıran ve yarı kurak bir bölge olan Sahel kuşağı var.
where we're about to visit an exciting new project that's aimed to stop any more land from looking like this.
Şimdi heyecan verici yeni bir projeyi tanıyacağız. Projenin amacı toprağın buna dönüşmesini durdurmak. Büyük Yeşil Set çok uluslu bir proje. Projenin amacı Sahra Çölü boyunca yedi bin kilometre uzunluğunda ve kıtanın bir kıyısından diğerine on bir ülkeyi kat ederek uzanan bir bitki duvarı oluşturmak. Senegal ağaçlandırmanın başlatılacağı ilk ülke. Albay Sar bir ağaçlandırma uzmanı ve projenin de teknik müdürü.
Nice to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Hoş geldiniz.
İlk fidan iki bin sekizde mi
So the first seed was planted in
The first seed
dikilmişti?
two thousand eight.
İlk fidan iki bin sekizde dikildi.
planted in two thousand eight, that Senegal is the leader. We have lots of countries near the Sahara.
Senegal projenin lideri. Sahraya yakın pek çok ülke var.
We have the same problems. We must be together.
Hepimizin sorunu aynı. Bir araya gelmeliyiz.
So we're just about to walk into one of the very first plantations of the Great Green Wall.
Büyük Yeşil Set'in ilk ağaçlandırılan bölgelerinden birine girmek üzereyiz.
This was planted in two thousand eight.
Burası iki bin sekizde ağaçlandırıldı.
It's the very beginning.
İlk ağaç burada dikildi.
On y va?
Voilà.
Wow, what a difference.
Vay canına, şu farka bakın.
This is completely different. It's green.
Burası tamamen farklı.
I can hear birds. There's dragonflies.
Yemyeşil, kuş seslerini duyabiliyorum. Bu sabah gördüğüm yerle hiçbir ilgisi yok.
It's a complete contrast from what I saw this morning.
In the past, in this area, there was nothing.
Burada eskiden hiçbir şey yoktu.
How does something like this stop desertification?
Bunun gibi bir yer çölleşmeyi nasıl durduracak?
Biyolojik çeşitlilikle.
Biodiversity species, we
Aa evet.
Aynı bölgede üç hatta dört beş farklı tür bulunuyor.
have three, four, and five species in the, in the same area.
Bu koşulları oluşturduğunuzda diğer türler de bunun yanı başında yaşayabilir.
When you have uh, a disease, the other species can resist. Mm. And also, every species using step in the, dans, dans le sol.
Ayrıca her bir tür toprağın farklı bir özelliğinden yararlanır.
Böylece mikroorganizmalar birlikte çalışır.
So the microorganisms work together. So it's about recuperating land and giving it life again.
Yani siz toprağı ıslah ediyor ve onu geri kazandırıyorsunuz.
This is livable.
Burası canlıların yaşamasına uygun.
It's uh, one of the big challenges for the population in this desertification.
Çölleşme halkımız için en büyük sorunlardan biri.
In the dry season in these areas, cattle dying.
Bu bölgenin sıkıntısı. Büyükbaş hayvanlarımız ölüyor.
We have no water.
Suyumuz yok. İnsanlar göç ediyor.
People migrating.
So this is so much more than just desertification, isn't it?
Sadece çölleşme sorununu çözmeyecek yani.
Exactly.
Kesinlikle.
Yani bu proje.
<laughs> Yeah, Joe.
So I'm here with Mosi, and he's gonna teach me the proper technique of planting acacia.
Buraya Mersi ile birlikte geldim. Bana akasyanın nasıl dikileceğini öğretecek. İşte böyle. Evet oldu. Hadi bakalım, benden bu kadar.
Okay, voila, c'est bien? Oui? There we go, my contribution, an Acacia Senegalese, here part of the Great Green Wall.
Senegal akasyası büyük yeşil seti oluşturacak unsurlardan biri. Belki bir gün gelip büyüdüğünü bile görebilirim.
Maybe I'll come back and watch it grow. What's really amazing here is that all the planters are volunteers.
Burada beni en çok şaşırtan fidan diken herkesin bu işi gönüllü yapması.
They're doing this in their free time to help out, like Mohammed.
Boş zamanlarında bu işi yapıyorlar.
Why did you travel all the way here to volunteer and help out?
Muhammed de onlardan biri. Bunca yolu niye geliyorsun?
In order to fighting against uh, uh, deforestation, in order to make it uh, so green, to make it so good for, for us, and uh, also to fight against poverty.
Ormanların yok olmasına karşı mücadele etmek, çevremizi yeşillendirmek ve kendimize iyilik yapmak için geliyorum. Aynı zamanda yoksulluğu yenmek için.
So proud to be part uh, of this project.
Bu projeye katkı sağlamaktan gurur duyuyorum.
Büyük Yeşil Set projesi sadece çölleşmeyi durdurmayı amaçlamıyor. Albay Sar bana yöre halkı için yakınlarda oluşturulan bir meyve bahçesini gösterecek.
It will be the first time we predict mangoes in this part of our country.
Ülkemizin bu kısmında ilk kez mango yetiştireceğiz.
Really?
Öyle mi?
Will be a revolution.
Bu bir devrim olacak.
It'll be very
Oh,
Çocuklar onu çok
popular with the kids.
it will be wonderful.
sevecek.
Are people healthier?
Harika olacak.
Halk şimdi daha sağlıklı değil mi?
Yeah, now they not have disease now.
Evet, şimdi bir hastalık yok.
They have fresh uh, vegetables
Taze sebze yetiştiriyorlar.
Evet.
to eat and also to, to sell.
Hem kendi kullanımları için hem de satmak için.
So the market must be bustling.
Pazar çok canlı olmalı.
The market is bustling and the economy is developing.
Pazar canlanacak ve burada ekonomi gelişecek.
Burası sözünü ettiğimiz meyve bahçesinin yakınındaki bir köy.
So this is the village right by the plantation we were just at. And as you can see, it's market day.
Gördüğünüz gibi bugün pazar kuruldu.
It's really busy.
Gerçekten çok canlı.
We just want to find out, what do people think of the Great Green Wall?
İnsanların büyük yeşil sete ilişkin düşüncelerini almak istiyoruz.
Très content, bonjour.
Günaydın.
Bonjour. So they work here in the project.
Burada proje için çalışıyorlar.
Bu yıl gördüklerimiz bizi sevindiriyor.
Gelişmelere tanık oluyoruz. Meyve ve sebze yiyebildiğimiz için daha sağlıklıyız.
If we do something like this in two thousand kilometers, Dakar to Djibouti, desertification will be stopped.
Bunu iki bin kilometre daha devam ettirebilirsek, Dakar'dan Cibuti'ye çölleşmeyi durdurabiliriz.